Ben yirmi dört saat mutlu değilim. Siz mutlu musunuz? yirmi dört saat neşeli misiniz? Hayat bu ya. Adamın canına okuyor, ağlatıyor, inletiyor, üzüyor, geriyor. Hayatın bir parçası. Kıymetli anneler, babalar, anlıyorum sizi. Aynı gelenekten geldik. Babalarımız bizi dizine almadı. Eyvallah, bu da yanlış. E şimdi biz de tepemizden indirmiyoruz. Gelin şunun ortasını bulalım. Ümmeti vasat. Orta yol tapmayın çocuklarınıza. Bugün anne baba çocuklarına tapıyor. Etrafında pervane. Ben bunu söyleyince hocam sen çocuklarını sevmiyor musun diyorlar. Acizane yapmaya çalıştığım bir şey size de tavsiye ederim. Ben çocuklarımı Filistinli bir yetim çocuğu ne kadar seviyorsam o kadar sevmeye çalışıyorum. Olur da veren bir gün alırsa kafayı yemek istemiyorum. Ben yeni çok gördüm. Çocuklarınıza